Son zamanlarda işte doların çalkalanması ya döviz kurunun aslında böyle çok garip yerlere gitmesiyle beraber ekonomiyle alakası olmayan vatandaş dahi birikmiş parasıyla işte dolar aldı, euro aldı vesaire. Burada doların tekrar euronun işte o 18'lere 20'lere çıkması gibi bir durum söz konusu olursa devlet kendi gücünü, böyle bir gücü varsa tabii, kullanarak işte bankada duran bu paralara el koyabilir mi? Bununla alakalı çünkü çok fazla spekülasyon çıkmıştı doların çok arttığı dönemde.
Siz de gelirseniz enkaz devralırsanız diyelim ki öyle de bir ekleme yapalım. Böyle bir düşünceniz olur mu?
Bu iflastır yani ülkenin bitmesidir, tükenmesidir ve çöküştür. Yani artık kendi paranı tüketip Merkez Bankası'nın rezervlerini eksiye düşürüp yedek akçelerini sıfırlayıp dönüp bir de vatandaşın parasına el koymak o tam bir iflastır, çöküştür. Bu böyle bir şey kimsenin zihninden bile geçmemesi gerekir.
Dolayı
Buna ihtimal verilmiyor galiba.
Maalesef bu tür söylentiler bir ara çıktı. Çok boş da değildi. Özellikle bu 2019'da falan maalesef en kötü durum senaryosu falan diye böyle bir şeyler galiba çalışmışlar bir yerlerde. Ve bu çalışmada biraz duyuldu. En kötü hiçbir şey kalmazsa kaynak yok. Dışarıdan da para gelmiyor. Artık bittik, tükendik. Aa, vatandaşın parası varmış, dur bakalım.
Ya aslında dem o değil mi?
Bu
Yani <laughs> o onun legal olanı değil mi dem? Getir bana, ver o parayı <laughs> diyorsun böyle.
aha. Yok yok o nokta değil ya, sadece onun şey o ilk aşaması yani, hani merak etme diyorsun, hani ben sana döviz kadar getiri vereceğim falan diyorsun. Ama bugüne kadar Türkiye'de pek olmamış böyle bir şey. Olmamış ama hiç yaşanmamış şeyleri bunlar yaşattılar, yaşatıyorlar yani.
İşte aynen onu diyecektim ben de.
Dolayısıyla inşallah olmaz yani.
<laughs>
Ama felaket senaryosudur o. Gerçekten tam bir çöküştür. Yani Avrupa'yı bile bozar o yani. Hani Avrupa ekonomisini bile etkileyecek kadar bir şeydir. Büyük bir çöküştür o yani.
Yani mütemadiyen işte yastık altında döviz biriktiren insanlara onu bozdurun şeklinde, yani devlet eliyle böyle açıklamaların yapılması bana çok garip geliyor.
Bozdurun da diyor ya da getir bankaya koy diyor. İkisi de söylüyor.
Evet.
Dedim ya, süpermarket her şey var.
Yani artçıları varmış gibi geliyor bana. Doların da arttığı dönemde bu tür şeyler çok fazla çıkmıştı ortaya. Yani bana çok imkansız bir senaryoymuş gibi gelmiyor açıkçası.
Peki o bir yöntem midir yani? Hani halktan para istemek?
Tükeniştir, bitiştir yani.
Yok, şu andaki de yani hani.
Bitiştir. Yani demokratik bir ülkede öyle bir hükümet biraz seçilemez yani. Mümkün değil. Bitti yani. Hani ama artık demokrasiden başka bir fazdır, başka bir şeydir o yani. Olmaz.
Peki yine de ilk seçimde gideceklerinden ne kadar eminiz?
Şöyle seçimi çok açık arayla kazanmak gerekiyor.
Bana da öyle geliyor ama öyle olmayabilir gibi <laughs> görünüyor.
Yani açık arayla kazanmazsak olmaz. Çünkü birbirine yakın oylar çıkarsa o zaman hile de yapılabilir. Daha önce de denendi bu tür şeyler. İşte İstanbul'da mesela fark azdı. O kadar farkla verir miyiz İstanbul falan dediler. Sonra gittiler gördüler yani. Yani o da yaşandı ama çalışmak gerekiyor. Yani çalışmak sadece mutfak çalışması değil, bir de vatandaşlarımıza anlatmak gerekiyor ve insanları ikna etmek gerekiyor. Yani orada bir eksimiz olmaması lazım. Tabii ki medya sınırlamamız var. Tabii ki ana akım medyanın önemli bir kısmı bize kapalı. Yani haber bile yapmıyorlar. Çünkü gösterirsek vatandaşlar hemen kayar o tarafa doğru, korkuyorlar. Yani sınırlı sayıda televizyon kanalı bizimle ilgili haberleri veriyor.
Hem kapalı hem mesela Ahmet Hakan 22 Aralık'ta şey yazdı. Mesela Ali Babacan'ın üstünlüğü yok oldu. Okumuşsunuzdur herhalde şey. Yani 20 Aralık'a kadar çok döviz yükseliyordu. Büyük bir çalkantı vardı. Ali Babacan haklı görünüyordu. Ama şimdi bak öyle olmadı, ortaya çıktı diye bir de aslında karşı propaganda da.
Yani öncesinde ama yazmıyordu işte, sonrasında yazdı yani.
<laughs> Evet.
Demek ki içinde biriktirmiş o duyguları görüyormuş. Hükümetin başarısızlığına endeksli bir siyasi parti olamayız. Onlar biz bekleyelim duralım. Onlar başarısız olsun. Zaten Bize gelecek. Öyle değil.
Evet o.
Şimdi vatandaşlarımızın gerçekten kendini rahat hissetmesi lazım. Gerçekten inanmaları lazım. Ya bunlar bu işi yapar diye güvenmeleri lazım. Eğer o yeterince o güven oluşmazsa yani dönüp dolaşıp ya iyi ya da kötü ama burada bildiğimiz bir şey var. Burada bilmediğimiz bir şey var. Bilmediğim bir şeye oy verip de niye riske atayım? İyi ya da kötü bunu biliyorum diyebilir insanlar yani. Dolayısıyla öyle boşluk bırakmamak lazım. Herkesin çok çalışması lazım. Tabii sadece siyasi partilerin değil, hani bu konuda artık meseleyi anlamış, bilen bütün vatandaşlarımızın da tabii sosyal medyada falan zor olabilir. En azından dost sohbetlerinde yani gerçekleri insanlarla paylaşmakta büyük fayda var. O aslında herkesin biraz vatandaşlık sorumluluğu oluyor. Yani mesela gerçeği görüyorsunuz ama içinizde tutuyorsunuz. Yani öyle pek olmamalı yani. Hani bir şey görüyorsanız onu böyle yakınlarla, dostlarla paylaşmakta fayda var. Çünkü gerçekleri saklayan, perdeleyen büyük bir propaganda makinesi var orada. Yani televizyon kanallarıyla, gazeteleriyle, sosyal medya üzerindeki baskısıyla ciddi bir propaganda makinesi çalışıyor.
Evet.
Ama bu tarafta da işte vatandaşlarımızın <laughs>
Flu TV var.